PJ Games'ten herkese selam kankalar. Arkadaşlar bugün en korkunç kötü karakter kapışması yapıyoruz. Evet arkadaşlar seçin bakalım en kötüsü hangisi, hadi bakalım. Evet arkadaşlar Dark Riddle'la başlıyoruz ve Dark Riddle karşımıza nasıl çıkacak bakalım. Wow! Arkadaşlar üzerindeki kostümü gördünüz mü? Korkunç olmak için. Aha, vampir mi olmuş, bir şey olmuş. Polis abi, vampir var mahallede. Hiç arkadaşlar dinlemiyor bile. Robot musun nesin kardeşim ya? Evet şimdi arkadaşlar yavaşça, anam ağaçta ulan burada bir korkunçluk var ha. Oo, Cadılar Bayramı şeyleri var burada. Oo, mezarlıklar falan. Arkadaşlar Dark Riddle şu anda bizi korkutmaya çalışıyor. Çünkü evet anam burada bir el var. Ana! Bu kimin eli acaba? Vay, bir saniye arkadaşlar Dark Riddle çok iddialı. En korkunç kötü karakter olma konusunda çok iddialı bakalım. Bakalım dur ona yavaş yaklaşalım. Abi giydiği kıyafete bakın. Dracula olmuş resmen. Tabii elma alalım da. Şunun kafasına kafasına atalım. Lan! Dark Riddle ne yaptın ya? Al bakayım.
Isırayım.
Elmayı ısır, elmayı. Beni ısırma, elmayı ısır. Sen bayağı korkunç olmuşsun ha. Şş, bakayım. Yakından bakacağım, gel. Ne oldu?
Elmanın rengi de kırmızı.
He, kırmızı renk deyince arkadaşlar vampirler kandan hoşlanıyor ya. Elmayı kırmızı görünce öyle zannetti.
Bitki kokuyor, bitki.
Bitki ooo sen anam çek, anam anam çekil lan, çekil çekil.
Yakaladım, ısıracağım.
Oo. Arkadaşlar ısırmadan ısırmadan tekme yaptım. Ana tipe bak. Gerçekten arkadaşlar iddialı bir en korkunç kötü karakter olabilir acaba. Olabilir misin Dark Riddle? Kapışmadasın şu anda.
Kemiklerimi acıttı, ısırmam lazım.
Evet. Şu an farkında mısın? Şu anda en korkunç kötüler kapışmasındasın şu anda. İddialı mısın?
İddia demek, ben demek, ben demek. Vampir demek.
Vay. Arkadaşlar gerçekten çok özlü konuştu. Hadi gel bakalım gel. Gel bakalım. Bir daha yakalayamazsın, ben sana söyleyeyim. Ben sana 10 üzerinden kaç vereyim?
Yarasalar! Yarasalar!
Sen ne zaman aşağı indin? 10 üzerinden 5 veriyorum sana. Şunu alayım arkadaşlar çünkü buradaki kapıyı açmamız lazım. Dur orada debelene dursun. Ben de şuradaki şey keseyim bakayım. Gelir kesin buraya gelir şimdi arkadaşlar, gel. Gel gel. Gel şu dişlerini sökeyim senin, gel. Gel.
Geldim.
Hop yakala bakayım.
Ah, ah.
Evet. Arkadaşlar vampirin dişlerini söktüm resmen. Şuradan aşağı inelim. Evet Dark Riddle arkadaşlar karşımıza vampir olarak çıktı. Evet anahtarımızı aldık abi. Hemen şu yandaki dolaptaki beyaz anahtarı da geçiş yapalım. Hadi aç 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 koçum. Geliyor mu müdür? Bak şu camı kırar kırmaz gelecek o. Arkadaşlar sırada kimler var? Oo, Dark Riddle'dan sonra kim olsun arkadaşlar? Oo, bayağı kalabalık arkadaşlar. En korkunç kötü karakterler bayağı kalabalık. Gel gel gel. Sen beni zor yakalarsın, gel.
Dişlerim kaşınıyor. Dişlerim kaşınıyor. Çok güzel kokuyorsun.
Öyle mi? Al bakayım şu anahtarı. Anam ya, anahtarı geri almam gerekiyor. Şş, sabah oldu mu ben seni görürüm bakalım. Ortalıkta gözükeceksin mi? Vallahi çatır çatır yanarsın, ben sana söyleyeyim. Bak havada karanlık ama seni sabaha kadar koştururum. Vallahi var ya yanarsın ha.
Polis! Yakala şunu yoksa seni ısırırım.
Ana arkadaşlar, anam polis amcaya bile şey yaptı ya. Ona bile kafayı taktı. Ben hemen gitmem lazım abi şunu.
Evet. Şurayı açmıştık zaten abi. Sarı anahtarı şuradan alalım. Hadi bakalım. Geliyor mu? Şimdi arkadaşlar bundan sonra Scary Teacher'ın mekanına gideceğiz. Oo dondurmacı Rod. Oo et kafa. Ondan sonra Wilson amca. Çok kalabalık arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Evet, kanalımıza abone olmayan arkadaşlar var mı? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayan ve şu anda videomuzu izleyen varsa aman abone ol tuşuna bassın. Yoksa evet gelir vampir Dark Riddle gelip onu ısırabilir. O yüzden hemen arkadaşlar abone olun.
Isırırım.
Al bakayım sen, bırak şunu ısırmayı.
Kim
Sen daha olduğun yerde duramıyorsun ya. Tir tir titriyorsun. Evet arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone oldunuz. Evet, videomuzu da beğenmeyi unutmayın çünkü birazdan.
ısırılacaksa ben ısırırım, merak etmeyin.
Ya sen sivrisinek misin ya? He? Sivrisinek gibi herkesi ısırıyorsun ya. Vampir dedin öyle herkesi ısırmaz. Adam seçer. Evet şimdi şuradan girelim abi. Şok tabancasını bir alalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hop, şok tabancası neredesin? Gel bakayım gel.
Adam seçmem, temiz kan seçerim. Taze kan, taze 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 taze.
Taze kan mı? Vay.
Teze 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 teze.
Arkadaşlar Dark Riddle vampir oldu ve taze kandan hoşlanıyormuş. Nerede bulduk taze kanı? Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Sen kimsenin kanını ememezsin. Vallahi alırım ifadeni. Şimdi nereye gittim? Oo arkadaşlar arka tarafta bir sürü mezar var, görüyorsunuz değil mi? Onları şu anahtarı bıraktık. Şimdi şok tabancamızı alalım abi. Şifremizi öğrenelim. Bodrum'a gireceğiz. Ama Bodrum'a girmeyeceğiz tabii ki.
Oo, çok güzel.
Ne oldu çok güzel ne?
Ketçap çok güzel.
Ketçap. Aa ketçap ya, aferin sana. İyi, iyi fikir. Kimsenin kanını emmene gerek yok. 6351 şifre. Vay arkadaşlar.
Oo, oo.
Dark Riddle Reis şu anda ağzına ketçap sıkıyor galiba. Nerede o? Hemen yakalamamız lazım. Neredesin reis? Bütün şeyleri bitirdin ya. Bütün ketçapları bitirdin ya. Gel gel. Gel ben sana bir şok vereyim de kendine gel gel.
Gel şuradan bir kilo ketçap al gel. Ay, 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 ay.
Hop al sana ketçap. Evet arkadaşlar. Etrafta domates, elmadan ketçap olmaz. O yüzden domates toplayıp ona ketçap yapmamız lazım ki kimsenin kanını emmesin. Evet arkadaşlar şifremizi girelim ve evet ikinci adayımıza doğru gidiyoruz. En korkunç, en kötü karakter. İkinci adayımıza gidelim bakalım karşımıza kim çıkacak. Acaba Scary Teacher mi geliyor? Vay arkadaşlar Scary Teacher. Anam o da vampir olmuş.
<laughs> Gece mi? Aa, kabak kabak. Gece olmuş. Herkes ısırma.
Sevgilim bugün canım sarımsak çekti ya.
Seni ısırayım mı? Lan! Çek o sarımsağı! Çek o sarımsağı! Allah sonu kötü olur.
Neden ki ya? Sarımsak çok faydalıdır ya.
Lan!
<laughs> Arkadaşlar evet Scary Teacher daha önce de vampir olarak görmüştük. Aa sevgilisi de saftirik ya. Ulan vampire sarımsakla yaklaşılır mı ya? Evet şimdi yukarıda. Arkadaşlar vampire sarımsakla yaklaşmayacaksın. Neyle yaklaşacaksın? Ona pastayla yaklaşacaksın tabii ki. Ona birkaç pasta çekelim suratına bakalım. Nasıl olacak? Şimdi şu dolapta iki tane pastamız var abi. Evet. Arkadaşlar birazdan Scary Teacher şeyine girecek, tabutuna girecek. Oraya girmeden önce onu güzelce bir pastalayalım ve onu bir trolleyelim. Nereye gidiyor? Nereye? O her taraf arkadaşlar korkunç objelerle dolu. Evet. Sen de aday mısın en korkunç karakter olmaya? Al bakayım.
He!
Oo, lan kaçamadım kaçamadım.
Korkulu pasta yapacağım size. Hepiniz o pastayı yiyince zehirleneceksiniz.
Korkulu pasta mı? Hayatımda ilk defa duyuyorum ya. Kakaolu olmasın o.
Kakolu pastayı, korkulu pastayı karıştırma alsana.
He?
Ana.
Kakaolu demedim. Kakaolu demedim.
Arkadaşlar Scary Teacher'ın tipi gerçekten çok korkunç oldu. Kafasındaki pastaya bakın. Ay ben korkuyorum, ben kaçtım abi. Evet, Scary Teacher'a da 10 üzerinden 6 veriyorum. Korkunç. Evde korkunç. Oo, şu şeylere bakın abi. Tavandaki şeylere bakın. Bunlar ne? Ahtapot mudur nedir? Evet. Scary Teacher kendini nerede görüyorsun? Söyle bakayım. Ha, en korkunç kötü olabilir misin?
Terastayım, balkondayım.
Ya onu sormuyorum nerede olduğunu ya.
Pastadan göremiyorum işte.
Aa, tabutunu bulduk. Şunun içine var ya 1 kilo sarımsak attım mı var ya işim biter Scary Teacher. Arkadaşlar arka tarafa gitti. Şimdi onu güzelce bir trolleyelim. Oo, kazanda bir şeyler kaynadı.
Hem benden kaçıyorsun hem nerede olduğumu soruyorsun.
<laughs> Bu benim işim ya. Çünkü seni trolleyeceğim birazdan, göreceksin. Abi gerçekten Scary Teacher kafasındaki pastayı da var ya.
İstiyorsan cadı kazanıma gir.
Cadı kazanına neye gireyim ben ya? Saftirik miyim ben ya? Evet, bir iki tuzak daha bulursak abi. Bunu güzelce bir trolleyeceğiz şimdi. Oo, havuzun orada geziyor. Orada bir işler çeviriyor arkadaşlar. Aha, bir tane daha tuzak bulduk.
Ha?
Güzel.
Ha?
Anam bu saatte spor yapıyor. Seni sabah göreyim, sen de Dark Riddle gibi sabah çıksana dışarı, göreyim seni. Gel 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 gel.
Neden?
Anam ne oluyor? Anam şimşekler çakıyor. Ne yaptın sen?
Aha, yakaladım seni Ah.
Al bakayım şunu. Al bakayım. Ne oldu ne oldu? Acıdı mı?
Anacığım, anacığım.
Ne oldu? Anneni mi özledin? Gel. Al. Al bunu da. Anam nereye gitti bu? Şş. Kazanabilir misin sence en korkunç?
Basma oralara.
En korkunç şey olabilir misin sen?
Çarpılırsın.
Şu an kapışmadasın, farkında mısın?
Çok korkuncum değil mi?
Bence bak Dark Riddle'dan bir adım öndesin bence sanki. Kafandaki pastadan yürü ama yoksa normalde değilsin.
Kafamda pasta mı var?
Ya tabi var ya. Anam kafasındaki pastayı görmüyor ya.
Lan kafamda pastanın ne işi var?
Ya deminden çatlattım ya kafana. Temizlesene bir suratını kardeşim ya.
Ha!
Evet.
O pastayı ben yaptım. Korkunçlu pasta.
Evet, şimdi birazdan et kafanın mekanına gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, bunu da güzelce bir trolledik arkadaşlar. Şimdi et kafanın mekanına doğru ilerliyoruz. Haydi bakalım. Aha kanka, iskelet kanka. Buralar sana emanet, tamam mı? Hadi bakalım, iskelet için icabına bakarsın sen. Evet, şu kapıdan çıkıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, hazır mıyız? Hop gidiyoruz. Anam. Arkadaşlar et kafanın mekanına geldik. Üçüncü adayımız, en korkunç kötü adayımız et kafa. Onu biliyorsunuz zaten. Ama onu da güzelce bir trollememiz lazım. Aa, polisi çağıralım mı? Evet, telefonla polisi çağırıyorduk ama o da bizden tabii ki şey istiyor. Delil, kanıt istiyor. Dur bakalım, icabına bakacağız şimdi. Lan! Peluş kafa! Lan tavuk kafa, et kafa, neysen, neredesin? Burada mı acaba? Abi hemen karşımıza çıkmasın, kafasındaki elindeki var ya, butla çok pis vuruyor ha. Neredesin? Aa, burada mısın? Et kafa.
Ki?
Daha kim mi? Daha konuşamadan var ya. Arkadaşlar ilk darbeyi vurduk konuşamadan. Şimdi ne yapacağız? Burada bir tane bir şey vardı. Müzik kutusu vardı. Bunun parçalarını toplayabilir miyiz acaba? Aha, burada bir not var. Boş ver şimdi notu.
Evet şimdi şunu alalım abi. Aha birinci parçayı bulduk. Eğer 3 parçayı bulursak arkadaşlar aşağıdaki bir tane kız var abi. Üzerinde deneyler yapılmış. Onun olduğu mekana ineceğiz ama acaba onu mu yapsak yoksa telefonda polisi çağırsak da bakalım bir tanesini yapacağız ama ikinci parçayı da bulduk. Aha orada çekici gördüm. Arkadaşlar bu dev okuz kafalı et kafa her an uyanabilir, o yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Bakayım bunu nereye kıracağız? Aha buna banyodaki şeyi kıracağız abi. Evet bunu bununla kırıyoruz. Hop! Burada bir şifre gerekli. Ya boş ver şimdi şifreyi falan, uğraşamam şu anda. Çünkü şu anda kapışmadayız. Ya uyan arkadaş. Sen de yattığın yerden kalkmıyorsun ya. Hadi hadi uyan hadi. Daha kapışacağız seninle. Evet kapıyı açalım abi. Her an lazım olabilir. Kapıyı da açalım. Şimdi şu mutfaktaki şuraları karıştıralım. Bunun uyanacağı yok arkadaşlar. O yüzden biz şimdi evet gizli bir tane anahtar var abi. Onu bulmamız lazım. Fotoğraf makinesini almamız lazım.
He, geldim. Sen mi bayılttın beni?
Evet seni bayılttım. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Bonfile kafa seni.
Ha, bonfile kafa mı?
Bonfile kafa yakalayacağım seni.
Lan kabak kafa. Bir sorun mu var? Ne oldu? Bayılttım seni. Ne oldu? Ha? Artistlik mi yapıyorsun? Gel arkadaşlar.
Sorun var, sorun.
Arkadaşlar onu buraya kapatacağım şimdi. Onu buraya.
Soru var.
Soru varsa aklında sor bana.
Soru var, sorun var.
Gel buradayım, gel gel. Gel gel yaklaş gel.
Sıkıştın köşeye.
Ben sıkıştım köşeye, gel hadi. Gel gel yakala lan. Delikanlıysan gel lan. Gel buraya gel. Al bakayım sana.
Aa, aa.
Evet arkadaşlar 2 dakika daha burada. Oo burası çok pis kokuyor ya. Burası lağım mıdır nedir arkadaşlar? Bunu hemen kapat abi şimdi. Şimdi haydi bakalım haydi bakalım. Ne yapsak abi? Bence polise... Aa dur bakayım. Şifreyi mi bulsak? Bakalım ilk hangisini yapabilirsek onu yapacağız. Evet buradan da çıkabiliriz. Şimdi aşağı inelim abi burada. Heh. Bunun arkadaşlar şimdi çatılar arasında dolaşacağız. Buradaki çivileri ancak buna sökebiliyoruz. Hop. Tamam güzel. Şimdi abi çatıya çıkacağız. Evet hadi bakalım hadi bakalım. Şimdi şuradan da kulübenin oraya geçebiliriz. Dur olmadı. Ha şuradan. Bu arada bizim et kafalı. Evet okuz adam uyandı mı acaba? Aa buradan şey de çağırabiliyoruz. Bir tane bilim adamı var. Onu evet. Aa, eldiven aldım. Aa. Başka ne var burada? Oo. Elimdeki tüfeğin mermileri falan var. Dur bakalım dur. Bu eldivenle bir tokat çakayım mı lan buna? He? Aa kalkmış gitmiş galiba. Neredeydi o? Aa, aşağıdaydı pardon. Ay, geliyor. Lan buna burada bir şey alacaktık galiba. Hemen yukarı çık çık çık. Anam çok tehlikeli abi. Şuradan içeri gireceğiz galiba. Aa ama secret anahtarı bulmadık ya. Bir tane anahtar bana bulup onu almadık. Daha bizi yakalayamadık. Gel gel lan. Oğlum saftirik ana yakaladı az daha.
Aa, aa,
Senden korkunç olur mu ya?
aa.
Gülerek olmaz. Senden korkunç olur mu ya? Bence olmaz ya. Sen hiç korkunç değilsin bence. Komiksin bence. Gayet komiksin.
Evet şuradan bir türlü alamadım ya. Bunu bu eldiveni burada kullanmıyor muyuz? Yok bir şeyler deyip duruyor abi.
Et ister misin?
Et mi? Ya eti ben yerim mi? De sen, bu et öyle et değil. Aha anahtarı bulduk abi.
Kuflu et, kuflu.
Küflü eti mi? Küflü eti ben ne yapayım lan? Sen ye lan onu. Allah Allah. Şuradan girmem lazım abi.
Az kokmuş.
Az mı kokmuş? O elindeki et var ya en az 3 senelik var ya leş gibi kokuyor. Evet arkadaşlar buradaki fotoğraf makinesini alacağız şimdi. Hadi bakalım şimdi polis çağıralım. Bakalım mekana polis çağırınca ne olacak bak. Evet. Anam çatıyı kırdık ya.
He, evimi kırdın, başıma yıktın seni bonfile kafa.
Sen birazdan görürsün bak. Sana var ya evini yıkmak değil seni var ya kafanı yıkacağım seni. Alo. Polis abi. Abi burada var ya psikopatın önünde giden biri var. Ya Bodrum'a birini kapatmış hadi gelin ya. Aynen polis. Arkadaşlar kanıt göstermem lazım ama onun için de ta laboratuvarı açmam gerekiyordu. Dur bakayım dur. Gelsinler bir konuşalım. Gel lan buraya. Geliyor mu? Senin fotoğrafını çekeyim gel. Gel bir vesikalık bir selfie alayım senden. Heh geldin mi polis abi? Evlat ne var? Niye çağırdın bizi gecenin bu saatinde ya? Orada çekirdek çitliyoruz ya. Bir rahat vermedin bize ya. Ya polis abi sen ne diyorsun ya? Elindeki...
He, hoş geldin polis bey.
Bak görüyor musun bak bu ay.
Et pişireyim mi size?
Mangal yapıyor musun ya? Çok severim ben.
Burası et dükkanı, her şey pişer.
Arkadaşlar ya polis ben onu tutuklasın diye getirdim kanka oldular. Ya polis abi sen niye kanka oldun ona ya? Ya evlat bana mangal yapacakmış ya. Sen ne diyorsun ya? Sen niye çağırdın beni? Kanıtın var mı? Niye çağırdın bakayım? Hadi bakalım işine. Bak çekirdek çitliyorum burada.
Polis bey kasap burası, kasap.
Biliyorum ben hep buradan alışveriş yapıyorum ya. Arkadaşlar ya <gasps> niye çattık? Evlat yaklaşma bana. Yaklaşma bana ben gidiyorum. Allah Allah. Gece gece çattık ya. Ana arkadaşlar hiçbir şey yapmadı ya. Ha neyse. <laughs> Wilson amcanın mekana geldik. Bakalım Wilson amca karşımıza nasıl bir tiple çıkacak. Bakalım abi. Çok merak ettim nasıl bir tiple çıkacak. Aha şuradan ses geliyor. Bu ne lan? Aha uzaylı olmuş. Oha. Wilson amca. Dur bakayım dur dur. Onun kafasına bir şey atacağım şimdi.
Dın, dan.
Dur kafa. Ay bakayım.
He?
Ayağım yaka.
He?
Oha. Uzaylı alien olmuş. Wilson amca. Alien mi oldu? Ne oldu? Heh öyle basarsın.
Aa, aa, mavi kan.
Ayağım sen de var ya. En korkunç olacağım diye var ya ne triplere girmişsin ya. Şş, ödül mü var zannediyorsun ha bu işin sonunda? Gel gel.
Vampir olamadım. Herkes vampirmiş he, duyduğuma göre.
Evet, evet vampirlik bugünlerde çok popüler. Evet.
He, aa, ben de uzaylı.
Ya sen galiba daha değişik bir tip olmuşsun ya.
Mavi kafa, mavi.
Uzaylıdan daha böyle dansçı mansçı bir şey, garip bir şey olmuşsun ya. Al anam atamadım.
Lan!
Heh.
Korkuncum ben, dalga geçme benimle.
Ha sen korkunç olmaya çalışıyorsun sen.
En korkunç benim, bak gözlerime bak. Gözlerime bakınca.
Oo. Evet gözlerime bakınca altıma ediyorum ama gülmekten. <laughs> İsa amca hiç korkunç değilsin ya. Sana 10 üzerinden 4 veriyorum ya.
Evet şimdi çatıya çıktık abi. Şuraya atlayabilir miyiz acaba? Hop olmadı tabii ki. Oha arkamıza süt.
Ne?
Oo neredeymiş ya bu?
Ya seni yakalayan benim ama.
Oo alırsın böyle sütü kafana.
Lan ayağımı kaydırdın.
Ben kaydırmadım ya ayağını.
Ay!
Oo bir kere daha indirdik onu. Evet arkadaşlar hadi seçiminizi yapın. Herkes seçimini yapsın. Sizce en korkunç karakter hangisi? Hadi şunu da kapı açalım abi.
Sordun soruya bak be. Benim tabii ki. Benim.
Oo Wilson amca çok pis gaza geldi he. Tam bir psycho oldu. Hop şuraya bir atlayabilirsek. Ya bir türlü başaramadık şunu ya.
Sensin salyalı. Salyan böyle bakmıyor benim.
O ne demek ya?
Salyalı dedin.
<laughs> Ben öyle demedim ya. Gözünü seven Wilson amca ne yaptın ya? Heh şuraya inebildim.
Aksa aksa mavi su akar.
Oo sen iyice kaptırmışsın kendini. Sen kendini uzaylı mı zannediyorsun gerçekten ya? Belki de olabilir abi. Hiç belli olmaz. Heh. Şunu kapattık abi. Şuradan da şuraya atlayalım. Sen beni görüyor musun ben neredeyim ya? Sen beni... Heh oradaymış.
Görüyorum tabii. Gözlerim bozuk mu zannediyorum siyah diye?
Hadi bakalım. Oo gözlerini harbiden... <laughs> Acayip indirdim aşağıya onu ya.
Ay. Ne yaptın öyle?
Vallahi onu söylemem. Evet bu arada bir şeye bastık ama neye bastık bilmiyorum. Hadi kovala. Hadi Wilson amca yakalayabilirsin belki. Başarabilirsin. Hop. Şimdi arkadaşlar. Evet kapışmada bence...
Sen bana güldün ha?
Evet kapışmada bence senin şeyin zayıf. Şimdi dondurmacı Rod'un mekanına gidelim arkadaşlar. Gel gel.
Gitme gitme, daha burada çok korkunç şeyler var.
Hiç de korkunç değilsin ya Wilson amca. Şuraya bak ya.
Korkuncum! Beni kimse geçemez.
Arkadaşlar Wilson amca var ya hiç şeye gelemiyor ya. Anam buraya gelir mi acaba? Aa kart buradaymış. He. Anam burada lan, çabuk içeri gir. Anam içeri kaldım burada. Ben gidiyorum.
He? Aa, burada, burada.
Ben gidiyorum ben gidiyorum. Olamaz. Anam yakalandık ya. Aha. Arkadaşlar evet sonuncu rakibimiz şeyimiz kapışmadaki son adayımız Dondurmacı Rod. Anam la minicik minicik Rod ne yapıyorsun ya? Aa, bunlar korkunç olmak için var elinden geleni yapmışlar. Kafalarına evet bal kabağı takmışlar kafalarına korkunç. Ya hiç bana hiç korkunç gelmiyor bunlar ya. Arkadaşlar size korkunç geliyor mu? Evet mutlaka yazın yorumlara en korkunç sizce hangisi? Oo kamyonetin burada ne işi var lan? Sen buradan geliyorsun. Rod neredesin kaptan? Aa burada mısın? Ne taktın lan kafana?
He?
Kafana ne taktın söyle.
Görmüyor musun?
Ya sen korkunç olduğunu mu zannediyorsun öyle?
Ya.
E niye komik mi olduğunu zannediyorsun? He? Ne amacın ne senin o kafandaki şeyle?
Konseptimiz böyle bizim.
Konsept mi? <laughs> Arka oğlum dondurmacı Rod konsept öğrenmiş ya konsept. Gel sen gel be gel.
Cahil mi kalalım?
Oo.
He? Doğum günlerine çağıracaklar, bütün çocuklara dondurma yapacağım.
Oo arkadaşlar kötülükte level atlamış ya var ya. Gel gel koş koş çok güzel koşuyorsun. Vay değişik planları var ha. Doğum günlerine gidip konsept yapıp daha fazla çocuğu toplayıp daha fazla dondurma yapacak mısın? Önce sen gel bir patla bakayım.
Ay.
Bakayım abi. Şunun etrafına her tarafına şu bombalarla bir sarayım bakayım gel. Haydi bakalım haydi bakalım. Oo her tarafı arkadaşlar bu bir patlarsa var ya parça pinçik olur bu ya. Her taraf bomba oldu. Hii, kafasının üstünde de var.
Evet. Hadi uyan, hadi uyan, seni bekliyorum. Gel lan Mini Rodçuk gel. Aa, bir saniye, bu bunlara basarsa ne olur acaba? Çok merak ettim, ne olacak bakalım. Gel gel. Oo, ortalık. Anam uyandı bu. Nasıl oldu bu?
Aferin koçum sana.
Ana Mini Rod Rod'u kurtardı.
Hı?
Dur bakayım nereye gidiyor arkadaşlar. Bir yere doğru gidiyor galiba.
Bakalım şu planlara, programlara bakalım.
Ha.
Kamyonum çalışıyor mu? Kamyon! Hazır mısın?
Buradayım. <laughs> Al bakayım gel gel gel.
Aa!
Hala onu yanlış oldu ya. Dur seni şöyle bir patlangaç yapayım seni, gel. Aa arkadaşlar, ooo aşağı atacağız şimdi bunu. Bak bak bombaları koya koya. <laughs> Ho aşağı düştü. Anam ne kadar komik oldu la bu. Ya bir kalk kalk ya. Bir şey olmadı ki sana, gel kalk. Hadi bakalım gel. Arkadaşlar kat kat şuraya bak, pasta gibi şey yaptık, bomba yaptık ya. Aradan dondurmacı Rod'un kafası gözüküyor. Arkadaşlar adaylarınızı yazıyorsunuz değil mi? Kim en çok korkunç olduğunu düşündüğünüz şeyi yazın arkadaşlar. Adayınızı yazın. Gel gel. Mini Rod gel bakayım. Gel komik korkunç gel. Annem yine patlatacak her tarafı bu. Evet geliyor, yaklaşıyor. Hadi bakalım gel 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 gel. Hop. Oo, ortalık şenlendi. Aa bunun kafasındaki şey çıkıyor mu nedir ya o da. Ha uyanmış.
Hı?
Evet Minirot. Pardon Minirot diyorum sana ya. Ya dur ona basma.
Ay!
Ona basmayacaktın ya. Kafasına vurdu ya. Ah zavallı. Kafayı da vurdu. Evet arkadaşlar. Evet kapışmamızın sonuna geldik. En korkunç en kötü karakteri seçiyorduk. Benim adayım şimdi düşünüyorum arkadaşlar. Benim adayım kim olsun? Evet bence sanki Scary Teacher'lar Dark Riddle arada kapışır sanki. Diğerlerini bilemiyorum. Evet arkadaşlar yorumunuzu yazın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.